Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Esra hoş bulduk. Ne güzel bir karşılama.
Çok teşekkür ederim.
Pembiş pembiş, hem yanaklar hem ruj hem ceket, çok güzelsin.
Şöyle kolonya da ikram edeyim sizlere.
Çok teşekkür ederim. Ne haber, nasıl geçti mutfak?
Ee, biraz yorucuydu. Son ana kadar yetiştiremeyeceğimi düşündüm ama çok şükür e, yetiştirdim.
Oh şükür.
Evet.
Sonu güzel olsun.
Evet.
İnşallah yetiştirmişsin her şeyde.
Gürbüz sağ olsun biraz bana tüyo verdi. Ee, evet, evet.
Aferin Gürbüz'e. Ben de sana paltomu vereyim. Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Evet ve bugün Esra. Vallahi günlerden oldu Perşembe.
Evet.
Merhabalar. Tüyocu Gürbüz, ne haber?
İyiyim Zuhal Hanım.
Merhabalar. Evet, ne haber Esra? Her şey tamam.
Evet, tamam.
Bakayım.
Ee, menüm tam, masam kendim yaptım.
Aa, masa da çok güzel.
Nasıl buldunuz?
Aa, çok şeker.
Çiçeklerimi kendim yaptım Zuhal Hanım.
Bak ne kadar zarif. Hem mumların hem e, çiçeklerin ne kadar küçük zarif. Nereden getirdin bunları, evinden mi?
Mumları da kendim yaptım.
Kendin yaptın. Mum yaptın.
Evet, evet, evet. Hobi amaçlı uğraşıyorum biraz.
Aa, ne güzel bir hobiymiş. Çiçekler canlı değil mi?
Evet, canlı, canlı.
Aman çok tatlı ya. Aa, geldiler.
Geldiler. Ben hemen kapıyı açayım.
Canlılar geldi.
Selamlar, hoş geldiniz.
Selamlar, hoş bulduk.
Merhabalar Esra Hanım. Ne kadar dağınık duruyor saçlarınız öyle.
Merhabalar. Aa, öyle mi?
Evet.
Kolonya süs diye herhalde galiba.
Buyurun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ay çok şıksınız Esra Hanım, merhaba.
Çok teşekkür ederim.
Ay merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Nasılsın Feyza?
Merhabalar.
Selamlar.
Merhaba Neriman, ne haber Can?
Selamlar.
Merhaba.
Enerjik. Hoş geldin Enerjik.
Enerji. Hoş bulduk. Nasılsınız Zuhal Hanım?
İyi vallahi, haberler sizde, ben aynı.
Esra Hanım, kabanımı alacak mısınız?
Çok şükür biz de iyiyiz.
Tabii alayım.
Neden almadınız kapıda kabanımı?
Buyurun. Alayım efendim.
Teşekkürler.
Feyza Hanım, neden kabanınızı kapıda vermediniz?
Ben giriştim ama kendisi almadı.
Öyle mi?
Çok dağınık karşıladı zaten sanıyorum. O yüzden bilmiyorum.
Kasten mi yaptı düşünüyorsunuz?
Kolonya ikram ediyordu, belki orada unutmuştur ya
Ben
Sadece bana döktü galiba.
insanlık hali.
kolonya da görmedim
<laughs>
Sana mı döktü?
ama kolonya bana neden dökmediniz?
Evet, sadece bana döktü.
Kolonya ikram ediyordum.
Eldivenlerim var.
Siz...
Hijyen Zuhal Hanım dün o kadar bahsettiler.
Aa! <laughs> Bugüne takmış.
Hijyen dediler. E, bugün
Hijyen.
Keşke mutfakta taksaydınız.
taktım.
Ben Neriman Hanım'a ikram edeyim.
Artık geçti.
Ay çok teşekkür ederim.
Beylere ikram
Ne oldu? Unuttun mu kapıda kolonya servis?
Çok teşekkür ederim.
Ee, unutmadım Zuhal Hanım. Şöyle oldu. Kapıyı açtım. Selamlar, merhabalar. Büyük bir enerjiyle karşıladım arkadaşlarımı. Fakat Feyza Hanım bana, "Aa Esra Hanım saçlarınız ne kadar dağınık görünüyor" diye bir
Enerji uzmanımız var. Ne yaptı?
Ama dağınık çünkü.
tepki verdi.
Çok dağınık. Buralardan çıkmış hep.
Aa, örgülerden öyle.
İnşallah yemekten çıkmaz o saç.
Aa, örgülerden öyle.
Aksine ördüm Feyza
Belli.
Örmüş bak ne güzel.
Hanım.
Yok, buralardan böyle.
Öyle olur.
Ben yine de sizlere ikram edeyim.
Mutfak hali.
Yeterli.
Hafif.
Çok böyle e, enerjik falan dedi ama saçları o kadar komikti ki sanki böyle üç yaşında bir kız çocuğu parkta oynamış ve böyle birbirine karışmış gibiydi. Ördüğünü söylüyor da bundan bana ne? Ve kabanımı almadı. E, içeride ben söyledim, ondan sonra aldım. Çok hiç yakıştıramadım. Çok nezaketsiz bir karşılamaydı.
Küçük bir hediyem var.
Gene kime?
Gene kime?
<laughs> Feyza Hanım'a.
Aa.
Aa, benim de
Aa.
Şöyle
Bir benim de Esra Hanım'a
Bu iş ciddiye bindi.
Ama ben Zuhal Hanım
hediyem var.
Ah, hediyeleşme günü.
size ne demiştim? Yakalamış mıyım konuyu?
Ee, öncelikle ev sahibine hediyem var.
Bir saniye. Ee, senin de mi hediyen var? Ha sen
Aa,
Çok güzel,
Esra'ya.
Oo.
çok güzel.
Ee, ben
Bence
Dur. Dur Esra'ya önce hediyesini
Esra
tamam.
versin.
Hanım'a bundan sonraki gelecekteki hayatta da daha iyi lezzetler tatması adına kendisine çok güzel bir hediye getirdim.
Ladies in first.
Umarım ki kullanır günlük hayatında da. İyi günlerde kullanır
Çok merak
Valla
Çok merak
ediyorum.
lütfen.
ediyoruz.
ben de merak ettim.
Çok
ben de merak
Ben de merak
hızlı bir
ettim.
ettim.
şekilde açmak istiyorum
Hızlı bir
Tabii ki
Zuhal Hanım.
şekilde. O sırada masasına da bakın lütfen yarışmacımızın.
lütfen.
Sade ve şık.
Sade ve şık.
Sade ve şık.
O ne?
Evet. Bana dil temizleyicisi al.
E, çünkü İsmail Bey'in zaten damağını dişi de unuttuğunu söylemiştim.
Oo.
Yani herkese de almak istemedim. Çünkü Neriman Hanım ve Can Bey'in damak tatları yine vardı. E, fakat sizin olmadığınızı düşündüğüm için bir dil, damak alamadım.
Aa, bize iltifat geldi Can Bey.
Ben şöyle yapayım.
Yalnız ilk defa yakından bir dil temizleyicisi.
Dil temizleyicisi
Ben
Bunu nasıl
kullanabilirsiniz.
şöyle yapayım sizlere.
bu nasıl oluyor? Bu dilin üstüne mi şey yapıyorsun?
Evet, dili çıkartıyoruz ve üzerini temizliyoruz.
O zaman keşke bir tane de Gürbüz'ü alsaydın ya.
Bir dahakine
Ben
Onda ne dil ne damak ne bulsa götürüyor işkembe
Ee,
bunu hiçbir şekilde kabul etmiyorum ve sizlere geri iade ediyorum.
geniş.
Buyurun hediyenizi.
teşekkür ediyorum. Çünkü evet, neden bozuldunuz şu an hediye?
ama hediyeler.
Gürbüz'e verelim mi?
Yani
Almış para vermiş.
Bozulmadım, geri iade etmek istedim.
ama hediye neden geri iade ediyorsunuz Esra Hanım?
Annem para vermiş, ee, öyle söylediniz.
Çok saygısızca davranıyorsunuz. Ben size düşünmüşüm,
Can Bey'in ne aldığını çok merak
Siz şu hareketle
hediye
ediyorum.
Bir
bence saygısız
getirmiş. Ay
saniye, bir saniye.
davranıyorsunuz.
lütfen kabul etmiyorum.
Ama öyle atma yani sonuçta manalı bir hediye tabii,
Ha şöyle bırakalım. Okey.
Evet, şöyle ben de kendisine kabul etmiyorum şeklinde verdim.
manidar. Kabul etmeme
Kendisi şu şekilde attı.
Tamam, masaya koymayalım o zaman.
yapmayalım böyle şeyler. Peki kabul
Hijyen yine
Yani hoş değil.
etmiyor.
masaya koymayalım.
Kabul etmiyorum, evet. Ben
Pekala.
Etmiyorsa ısrar etmenin de bir manası yok.
Evet.
Feyza Hanım'ın getirdiği çok ironikti. Esra Hanım ağlayacaktı. Bence bu bir oyun. Modunu düşürmekti tamamen. Fark ettiyseniz çok heyecanlandı, yorum yapamadı. Hediyeyi aldığı dakikadan itibaren yıkıldı.
<laughs> Ee, yani hediyemi kabul etmemesi çok saçma. Bu hepimizin aslında banyo dolaplarında olması gereken bir şey. Neden bu kadar tepki verdi ki bu kadar? Yine gerçekten e, Esra Hanım'ın ben bu yarışma platformu için e, yaşının uygun olduğunu düşünmüyorum aslında.
Bence Feyza Hanım'ın Esra Hanım'a getirdiği hediye olaydı. Tam yerinde olmuş. Çünkü neden? Esra Hanım dün Feyza Hanım'ın üstüne bu konuda çok gitti. Ondan sonra hijyenden bahsetti, şundan bahsetti ve bugün Feyza Hanım'ın bu konunun üstüne ona böyle bir hediye getirmesi bence tam bir olay olmuş.
Feyza Hanım yine yapacağını yaptı. Dikkat çekmek için elinden geleni yapıyor. Bence getirdiği hediye saygısızcaydı.
Sofraya baktım herkes masa düzenine.
Evet, evet.
Bir bakın. Ee, dolayısıyla e, masa da biliyorsunuz önem arz ediyor her şey gibi. Ben hoş buldum, şık buldum.
Güzel, sade ve şık.
Sen nasıl buldun Neriman?
Güzel, şık.
Güzel.
teşekkür
Yani Esra Hanım'a
Enerji.
ederim Neriman Hanım.
yakışır bir masa.
mister Enerji.
Çok teşekkür ederim Neriman
Rica ederim.
Sade ve şık bir masa ama şey e, tuzluk ve biberlik ve kürdan yok.
Hanım.
Çünkü Feyza Hanım kürdana ve dikkat ediyor.
Kürdan e, Esra, şey Feyza Hanım için çok önemli.
Feyza için bunlar önemli. Çünkü artık bugün bugün
Et de var. Küşleme var bugün.
E, yani
dördüncü gün ve
Evet.
Getirir Dilara artık.
bunlara artık dikkat etmek lazım.
Masa düzeni gayet güzel, şık, sade, olması gerektiği gibiydi.
masa düzeni beğendim. Esra Hanım gibi. Yani sade ve şık.
Masa düzeni yani şık, Diyemeyeceğim. Basit bir masaydı. İki ortaya mum, iki de saksının içine çiçek koymuş. Hiç olmamış. Hiç beğenemedim yani. Benim masam neydi ya?
O zaman e, sen çorba servisine başla istersen. Çorbamız da fesleğenli enginarlı.
Fesleğenli enginar çorbası.
Bugün sebzeye doyacağız.
Bu hafta evet öyle oldu.
Oh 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 hele bugün evet.
Bugün de doyacağız.
Sanırım Esra Hanım manava gitmiş.
Sebze meyve halinden bol bol.
Aynen demiş ki bütün sebzeleri alıp toplayıp getireyim demiş. Hepsini önümüze sunacak sanıyorum.
Güzel güzel sebze ağırlıklı bugün de.
Alayım isterseniz tabağınızı Feyza Hanım.
Evet, kaselerinizi ver ama içinden peçeteni al Feyza'cığım.
Alabilirsiniz, buyurun.
İçinden peçete.
Ah, şöyle hangisini veriyorum böyle.
Evet. Evet, gelelim Can'ın hediyesine. Gene ne getirdin?
Güzel şeyler söylemeyi ve güzel şeyler vermeyi seviyorum. Ta, e,
Aha, bir kutuya benziyor yoksa
Yoksa bir evlilik teklifi mi geliyor?
yoksa da evlilik teklifi mi? Yok, hayır öyle değil. <laughs> Yok öyle değil. Şimdi dün nazar değmiş, tırnağı kırılmış ya Zuhal Hanım. Yarın da benim son günüm.
Sizler de alır mısınız?
En azından eve e,
Bu yüzden mi Can Bey?
hepimizin son günü.
nazar... E, şöyle çok pardon.
Peçeteyi, aa heyecanlandı. Peçeteyi al içinden. <laughs> Can, hayırdır?
Gerçekten inanılmaz.
Heyecandan unuttu.
İlk defa bize böyle bir şey karşılaşıyoruz.
Evet.
Yani tırnağım kırıldığı için mi bu hediye? Yoksa verdiğiniz puan yüzünden mi?
Nazar değdi. Hayır yok.
Lezzetsiz yemeklerine Neriman Hanım'ın altı puan verip
Keşke kırılan tek şey tırnak olaydı be Can. Kalpler kırıldı. Altılar büyük bir yara bıraktı.
Beşler nasıl bir yere bıraktı onu çok
hiç
Ona ayrı
merak ediyorum.
yakıştıramadım.
geliriz.
O ayrı.
E hadi ver hediyeni bari
Onlar evi
Ben
almış.
ilgilendirmiyor. Beni...
nazar nazar değdiğini düşünüyorum. En azından hafta bittiğinde eve tek parça gidebilsin, daha fazla nazar değmesin diye. <laughs> Buyurun.
Ay hemen yumuşamayacağım. Bir saniye, çok gerginim Can Bey.
Hemen yumuşama.
Ama Zuhal Hanım ben öncesinde söylememiş miydim?
Ee, ne söyleyeyim?
Ne söylemiştin?
Dedim ya Can Bey'in Feyza Hanım'a böyle hani bir aşkı kuşku Feyza dediğim için
Yok öyle bir şey yok.
O kelimeyi lütfen bir daha
dün hatta bana şey başka bir
Aşko Kuşko da benim de benim
kullanmayın.
şey söyleyeceğim.
Lütfen
kızım arkadaşlarıyla
Hadsiz
İsmail Bey.
grupları var.
demişti ya.
Aşk kuşku.
Aşko Kuşko diye kızlar grubu.
Evet aslında bu güzel bir kelime yani.
Dün bana damak taktırmam gerektiğini söylemişti. Fakat kendisi dil temizleyicisiyle gelmişti. Damak alır diye düşünmüştüm. <laughs> Ucuza kaçmış sanırım.